Arkadaşlar, bugün kupa kasıyoruz. Ama neylere? Karakterlere. Bütün karakterlerimi 200 kupa yapıyoruz. Sıra bunda. Şöyle şu iki yükü alalım. Bak, biri de vuruyorum ya. İkisi de. Çünkü ikisi de yanıyordu. <laughs> Duvarlarda oynayacağım. Duvarlarda. Aa! Gel. La. Ortası çok karışık. Ortaya girmemem lazımdı. Ama ben ortaya ne yaptım? Girdim. Nasıl ya? 6 yüktü sadece. Tek vuruşta ölür mü? Neyse, ben şurada 200 kupa yapayım. 17 saat kaldı. Öyle geleyim. Evet arkadaşlar. Efsanevi star hediyesi. Size sürpriz yaptım. Sürpriz. Aslında kupa kasmayacağız. Aslında bir görev de yapmayacağız. Ben iki tane görev yapacağım. Ondan sonra efsanevi star hediyesini açacağız. Ben o zaman kazanayım, 2 3 görev falan yapayım. Efsanevi star hediyesine geçelim. Hastayım. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu bir tane daha söyleyeyim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu da bir tane video çektim. Onu yayınlayacağım. Ondan sonra bu gelecek. Onun için hadi öpüyorum. Ben kupa kasmaya gider. Sürekli de kupa kasmaya gider diyorum bak. Kupa kasmaya gitmiyoruz. Evet arkadaşlar, kazandım. Geliyoruz. Geliyoruz. Bak, basmak istemiyorum. Çok çirkin bir şey çıkacak. Hadi 1, 2, Ronaldo ve Sü. Ya abi. Oy! Çok iyi kostüm. Ben bunu çok istiyordum. Çok istiyordum ben bu kostümü. Çok çok çok. Ama bunda Frank'e daha da çok istediğim kostüm var. Bunu da verebilirdim. Supercell. Bunu veremez ya. Bu aşırı. Hesabım yavaş yavaş 54 karakter oluyor. Bugün de bu kadardı. Hadi bay bay.